Şimdi e, Fitpro uygulamasını nasıl kullanıyoruz saatimizde? Bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Uygulama yüklendi arkadaşlar. Uygulamayı açıyoruz. Şimdi izinleri veriyoruz. Saatimizi nasıl eşleştiriyoruz? Hemen onda bakalım. Şimdi şurada set kısmına basıyorsunuz. Şurada e, şuna basıyorsunuz. Uygulama kullanırken izin vere basıyoruz. Şimdi konum bilgisini açmamızı istiyor. Konum bilgisini açıyoruz. Şimdi arkadaşlar saatimizi gördü. Biz bunu bastığımız zaman saatimizle eşleşiyor. Bu şekilde. Evet. Şu an saatimizde senkronizasyon oldu. Buradan istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Ee, nasıl söyleyeyim size? Şuradan arama ayarları mesela. Bakın saatin ekranını şuradan değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde istediğiniz ekranı buradan saate e, yönlendiriyorsunuz. Mesela şuna basıyorsunuz. Şuradan senkronize arama dediğiniz zaman şurada şu ekran hangisini istiyorsanız şu şekilde seçip e, saate gönderiyorsunuz. Mesela ben size şöyle göstereyim hemen. Bakın, şu anda şu ekran var. Şunu şu an telefon saate gönderiyor. Evet, son yüzde doksan dokuz, yüzde şu an saat açıldı ve kapandı. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde e, saat ekranını ayarlayabiliyorsunuz. E, daha birçok şey ayarlanıyor buradan. E, bunun yüklemesi bu şekilde arkadaşlar. Fit Buranın yüklemesi e, bu şekilde yapabilirsiniz.
Arkadaşlar, saatimize kendi e, fotoğraflarınızdan da koyabilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde kendi fotoğraflarınızı da koyabilirsiniz. E, arka arama planı yazıyor. Ona bastığınız zaman galeriye girip fotoğraf kısmına giriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu da ek olarak söylemiş oldum.